Cümleten selamünaleyküm. Çıkrık'a yaptığımız hayrat çeşmesi. Hocam, nasıl buldun çeşmeyi, ustalığımızı? Şöyle biraz daha şöyle şey dersen hocam daha iyi olur. Nasıl buldunuz hocam işçiliğimizi, ustalığımızı?
Ben Çıkrık Köyü'nden Şemsettin Yasan. Biz Mevlüt Usta'nın gerçekten güzel bir eser yapacağına, güzel bir çeşme yapacağına inanıyorduk. Bu yüzden siparişimizi Mevlüt Öztürk'e verdik. Bizim umduğumuzdan daha güzel bir şekilde yaptı. Bunun için bu çeşmeyi güzel bir şekilde bize teslim etmesinden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Eline sağlık.
Eyvallah hocam. Gününden önce bitirdik inşallah hocam.
Evet, gününden önce bitti.
Evet, eyvallah.
Zamanında teslim edildi. Hiçbir eksiği, kusuru yok.
Tamam. Tamam oldu, eyvallah hocam. Herkese saygılar.